Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlere bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulamanın içinde binlerce oyun tasarlayabilirsiniz. Bu ne mi? Bu oyun tasarlama programı. Adı Scratch. Hemen gelin size göstereyim. Öncelikle bir oda açıyorsunuz. Yani bir proje açıyorsunuz. Ve burada arka planlar var. Arka planlardan birini seçebiliyorsunuz. Mesela hemen basketbol sahası seçeyim. Spor salonu yani. Burada gördüğünüz gibi bir kedi karakterimiz var. Bu karakteri değiştirebilirsiniz. Öncelikle bu oyunu tasarlayabilmek için burada gördüğünüz üzere böyle tuşlarımız, böyle komutlarımız var. Bu komutları böyle geri alayım. Bu komutları uygulayarak bu kediyi hareket ettirip bir oyun tasarlayabilirsiniz. Öncelikle ilk yapmamız gereken bir yeşil bayrak koymak. Yeşil bayrağa bastığımızda bu kedicik hareket edecek ve sırasıyla komutları yerine getirecek. Hemen burada gördüğünüz üzere sağa git, sola git, yukarı git. Böyle seçeneklerimiz var. Hemen ben sağa gidi seçiyorum. Altta sayılar bulunuyor. Bu sayılardan, bu rakamlardan mesela 12 yazdığınızda ve yeşil bayrağa bastığınızda 12 adım gidiyor bu kedicik. Ve 12 adım bittiğinde duruyor. Eğer mesela sırasıyla böyle komutlar verirseniz, mesela bir daha deneyelim. Başa aldık kediciğimizi. Böyle devam ettirdik ve bir adım da geri geldi. Bir adım da sola geldi. Gördüğünüz üzere böyle komutlar verip oyununuzu tasarlayabilirsiniz. Hadi gelin ben sizin için bir oyun tasarlamıştım. Ona göstereyim. Evet, böyle projemizi kaydettik. Burada da yaptığınız oyunların isimlerini kaydedebilirsiniz. Mesela ben proje 1'i size tanıtacağım. <clears throat> Aslında bu oyunu size tanıtmadan önce ben denemek istedim. Yani baktım ki öğrenebileyim ki sizlere de tanıtayım. Hemen size göstereyim. Buradan yeşil bayrağa bastık.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gördüğünüz üzere lafın bittiği yerdeyiz. Böyle sesli konuşma veya bu böyle bir metin
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Böyle bir metin verebilirsiniz. Son sesi de duyduğunuza göre bu video buraya kadardı. Buraya kadar izleyip abone olmadıysanız lütfen abone olun ve like atmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.